Merkür Kova burcunda. Merkür bu konumda arkadaşlar vasıtasıyla büyük zevkler verir. Kişinin arkadaşlıkları, beraberliklerden hoşnut kalmayı ve karizmasından bazı şeyler öğrenmeyi elde edecektir. Merkür'ün bu konumu aynı zamanda sadakat ve iyi kalplilik işaretidir. Kurumlar için iyi bir işaret olduğu gibi anne ve çocuklar için de olumludur. on derece kovada Merkür kişiyi daha az dürüst ve iyi kalpli yapar. Fakat daha fazla kabiliyetlidir. Maddesel başarı için faydalıdır. Kişi bunu yaşamında daima arayacaktır. Ama yaşamın geç bir safhasında gerçekleşecektir. yirmi derece kovada zihin ile bağımlı tüm konular için iyi bir yerleşimdir. Çok seçkin zevkleri olan, güzellik aşığı ve iyiyi arayan birisini temsil eder. Antika merakı yüksektir ve bu konuda başarılı olabilir. Saygısızlıktan asla hoşlanmaz.